Merhaba arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde dairede alanla ilgili temel düzey seviyesindeki sorularımıza devam ediyoruz. Hazırsanız ilk soruyla başlayalım. O ve M merkezli mavi ve sarı renkli daireler N noktasında içten teğet olacak biçimde verilmiştir. Sarı renkli dairenin çevresi altı pi birim olduğuna göre mavi renkli bölgenin alanı kaç birim karedir? Burada büyük dairenin alanından küçük dairenin alanını çıkartacağız. Öyle değil mi gençler? Ama önce yarıçapı bulmalıyız. Bize sarı renkli dairenin çevresi altı pi olarak verilmiş. O zaman bunun yarıçapına R dersek arkadaşlar, çevresi iki pi R'ye eşit olur. Bu da altı pi'ye eşittir ve R'miz üçtür. Evet, R'yi üç bulduk. Hemen yazalım. O zaman sarı renkli dairenin alanı pi r kare formülünden pi çarpı üçün karesinden dokuz pi gelir. Arkadaşlar burası üç ise O M uzunluğu da üç olur. Mavi renkli dairenin yarıçapı altı birim olur. Burada büyük dairenin alanı ise pi r kare formülünden otuz altı pi olur. O zaman arkadaşlar otuz altı pi'den dokuz pi'yi çıkartarak mavi alanı bulacağız. Bu da bize yirmi yedi pi'yi verir. O merkezli çeyrek daire A B uzunluğu dört kök iki verilmiş. Taralı bölgenin alanı nedir? Sevgili gençler, bu bir çeyrek daire. Çeyrek daire olduğu için O A ile O B yarıçaptır ve eşittir. Karşımızda kırk beş, doksan, kırk beş üçgeni var. Hipotenüs dört kök iki olarak verilmiş. O zaman buradaki dik uzunluklarımız dört santimdir. Şimdi gençler ne yapacağız? Çeyrek dairenin alanından üçgenin alanını çıkartıp taralı alana ulaşacağız. Peki çeyrek dairenin alanı nedir? bir bölü dört çarpı pi r karedir. R'miz de dörttür. dördün karesi şeklinde yazalım. Eksi üçgenin alanı ise dört çarpı dört bölü ikidir. Buradan gençler dört pi eksi sekiz gelir. O merkezli kırmızı bir daire içine sarı renkli iki özdeş daire kesilip yerleştirilmiştir. A B uzunluğu on iki santim olduğuna göre kırmızı renkli bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi A B burada çap, öyle değil mi gençler? O zaman yarı çapımız nedir? altıdır. Öncelikle büyük dairenin alanını bulalım. Pi r kare formülünden pi çarpı altının karesi.
Burada sarı alanları çıkartacağız ve kırmızı alana ulaşacağız. Peki burada dört tane yarım daire var. Sarı daire. Dördü de eşit. Bunları birleştirirsek arkadaşlar iki tane tam sarı daireye ulaşırız. Bir tanesinin yarıçapı üç değil midir? Peki bir tam dairenin alanı nedir? pi r kareden pi çarpı üçün karesidir. Bundan iki tane olduğu için çarpı iki diyorum. Ve cevabımız otuz altı pi eksi on sekiz pi'den on sekiz pi gelir gençler. Yarıçapı R olan bir dairenin alanı A eşittir pi r kare formülü ile hesaplanır. Bir arabanın ön camı üzerine O noktası etrafında yüz yirmi derece dönebilen silecek bulunmaktadır. Yani arkadaşlar burası yüz yirmi dereceymiş. Bu silecek cam üzerinde O noktasına uzaklığı en az iki birim, en fazla yedi birim olan noktaları temizlemektedir. Yani diyor ki sana şurası iki birimdir, burası yedi birimdir. Buna göre sileceğin temizlediği alan kaç birim karedir? Sevgili gençler bize beyaz alanı sormakta. Ne yapacağız? yüz yirmi derece diyor. Yani tam bir dairenin üç yüz altmışta yüz yirmisine bakacağız. Öyle değil mi? O yüzden ikisi için de şöyle diyeceğim. yüz yirmi bölü üç yüz altmış. Biz burada sevgili gençler şuradaki dairenin alanına bakacağız. Bir de e, şuradaki dairenin alanına bakacağız. İkisinde de yüz yirmi bölü üç yüz altmışı kullanacağımız için ortak parantezi alıyorum. Öncelikle yarıçapı yedi birim olan e, yüz yirmi dereceye gelen alanı bulacağız. Pi çarpı yedinin karesi. Diğeri de yarıçapı iki olan kısmı bulacağız. Pi çarpı ikinin karesi. Buradan arkadaşlarım bir bölü üç çarpı kırk dokuz eksi dörtten kırk beş pi gelir. Sadeleştirdiğimizde on beş pi'ye ulaşırız. Bir kolye tasarımı yapmak isteyen Bilal Usta aşağıda farklı renkte bulunan doğal taşlardan kullanmak istiyor. Bilal Usta'nın tasarım için seçimleri aşağıda verilmiştir. Mavi taşın çapı otuz milimetreymiş. Çapı verilmiş arkadaşlar. Biz yarı çapını yazalım. Pembe renkli özdeş taşların çapı yirmi dört, on iki, on iki diyelim. Mor renkli özdeş taşların çapı on altı, yarısı sekizdir. Bilal Usta'nın tasarladığı kolyedeki taşların alanları toplamı kaç pi milimetre karedir demiş. Sevgili gençler her birinin alanını bulup çarpacağız. Şimdi bundan iki tane var. O yüzden diyorum ki iki çarpı pi r kareden pi çarpı sekizin karesi artı. Bundan da iki tane var. iki çarpı pi r kareden Bir de en son arkadaşlarım bir tane mavimiz var. Pi r kareden bu şekilde yazdık. altmış dört çarpı ikiden yüz yirmi sekiz pi. Burada da yüz kırk dört çarpı ikiden iki yüz seksen sekiz pi. Burada da on beşin karesinden iki yüz yirmi beş pi gelir gençler. Şimdi burayı toplayacağız. sekiz, sekiz daha on altı, beş daha yirmi bir. Burada on, on iki, iki daha arkadaşlar on dört, elde var bir, iki, dört, beş, altı yüz kırk bir cevabımızdır. O merkezli daire O A altı santim diklik verilmiş. Kırmızı boyalı bölgenin alanı kaç santimetre karedir diyor. Peki kırmızı bölgede toplam açı neye geliyor ona bakalım arkadaşlar. doksan artı altmış yüz ellidir. üç yüz altmıştan yüz elli çıkardığımızda iki yüz on kalır. Demek ki şuradaki siyah açıların toplamı iki yüz onmuş. O zaman kırmızı bölgelerin alanları toplamı nedir? iki yüz on bölü üç yüz altmış çarpı pi r kare formülünden cevabımız yirmi bir pi'dir. A B C D karesinin içine A B C D merkezli çeyrek daireler yerleştirilmiştir. A B C D karesinin alanı yirmi dört birim kare olduğuna göre sarı renkli bölgenin alanı kaç birim karedir? Yani arkadaşlar biz burada karenin alanından mavi alanları çıkartacağız. Karenin alanı yirmi dört olarak verilmiş. Eksi diyorum. Şimdi bir kenarına K dersek gençler, K kare burada yirmi dörde eşitmiş. dört çarpı altıdan karekökünü aldığımızda K'mız iki kök altı gelir. K iki kök altı ise şu uzunluklar eşit olduğu için kök altıya eşit olur. Burada arkadaşlar dört tane çeyrek daire var. Birleştirirsek tam bir daire olur. Biz burada karenin alanından tam bir dairenin alanını çıkartacağız. Pi yarıçapı da kök altı pi r kare formülünden cevabımız yirmi dört eksi altı pi'dir. A B uzunluğu dokuz, B C yayın uzunluğu sekiz, A merkezi daire diliminin alanı kaç santimetre karedir? Bu tür ifadelerde alan arkadaşlar bir bölü iki çarpı yarıçap çarpı L ile hesaplanılır. Yani şuraya L dersek gençler burası da yarıçap bir bölü iki çarpı R çarpı L'dir. bir bölü iki çarpı dokuz çarpı sekizden cevabımız otuz altıdır. Şekilde kaldırım kenarına park edilmiş bir arabanın tekerinin yandan görünümü verilmiştir. Kaldırımın üst çizgisi arabanın jantına teğet ve ön tekerde oluşturduğu A B kirişin uzunluğu sekiz birimdir. Ön lastiğinin kapladığı alan kaç birim karedir? Ön lastik neresi gençler? Bizi şu siyah alanı soruyor işte.
Bu alan nedir? Onu bulmaya çalışacağız. Bize ne verilmiş? A B kirişin uzunluğu. Sevgili gençler şuradan başlıyor, şurada bitiyor. İşte bu uzunluk sekiz birimmiş. Biz buradan merkezinden buraya dik indirdiğimizde kirişi iki eşit parçaya bölmüş oluruz. dört, dört olur. Şimdi sevgili gençler, biz şuradaki yarıçapa R bir diyelim. Jantın yarıçapı R bir. Şurayı da çizelim. Şöyle. Burası da tekerin dış, dış, en dış noktaya kadar olan kısım. O çaptır arkadaşlar. Buna da R iki diyelim. Şuradaki üçgenden Pisagor bağıntısıyla R ikinin karesi eşittir R birin karesi artı dördün karesi gelir. R ikinin karesi eksi R birin karesi de on altıya eşit olur. Buradan bu ifadeyi buluruz. Şimdi arkadaşlar en büyük dairenin alanından jantın alanını çıkartarak tekerleğin alanını bulacağız. Peki o da nedir? Pi R ikinin karesi eksi pi R birin karesidir. Pi parantezine aldığımda R ikinin karesi eksi R birin karesi gelir. Bu da bize on altı pi'yi verir. Evet, gelelim son sorumuza. Özdeş üç düzgün altıgenin oluşturduğu şeklin çevresi yirmi dört santimdir. Buna göre bu şekli çevreleyen mavi renkli dairenin alanı kaç santimetre karedir? Burada arkadaşlar öncelikle yarıçapa ulaşmalıyız. Şimdi dikkat edin, şurası zaten merkezdir. Bakın yarıçap buraya eşit, buraya eşit ve buraya eşit. Peki şeklin çevresi yirmi dört santimdir diyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane eş uzunluk var. yirmi dördü on ikiye bölerek her bir uzunluğun ikiye eşit olduğunu buluruz arkadaşlar. Düzgün altıgende işte şuradaki uzunluğumuz bir kenarının iki katına eşittir ve burası da dörttür. Yarıçapını dört birim bulmuş olduk ya da dört santim neyse. O zaman artık burada dairenin alanını bulabiliriz. Pi r kare formülünden dördün karesinden on altı pi gelir. Evet değerli öğrencilerim, böylelikle bu testimizin de sonuna geldik. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.